Evet, bakın şu anda Mad Game'deyiz. Lan ne yaptın? <laughs> Tamam dur, devam et. <laughs> Gel buraya. Gittik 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 gittik. Oğlum kaç chunk oldu onu saymayı unuttum. Sen sayıyor musun? <laughs>
Ya kapa videoyu.
Dön geri, dön geri, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hadi hadi. Saymaya başla buradan, bende çalışmıyor chunk şeyi. Lan mal herif, beni niye bu?
Burası bir.
<laughs> Tamam say sen hadi.
Bir gel. Burası 2. Burası 3. Burası 4. Burası 5. Burası 6.
6 7.
Burası 7. Mantıken buradan sonrası olması lazım.
Buraya koy.
Aynen. Burası 8. chunk. Burası 9.
Bana onu götür beni, ona götür beni.
chunk. Burası tam 10. chunk.
Okey. Çalışmıyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler.